Merhabalar. Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi Yol Yapım, Bakım ve Onarım Dairesi Başkanlığı Yapım Bakım Şube Müdürlüğü'nün ihalesi olan hazır e, beton bordür alım ihalesine hoş geldiniz. İhale saati itibariyle doküman alan sayısı üç, teklif veren sayısı ise ikidir. İhalenin önce yaklaşık maliyetiyle başlayacağız. Yaklaşık maliyeti okuyorum. üç milyon iki yüz yetmiş beş bin Türk Lirası. Birinci firma Mustafa Taha Yavuz. İlgili isteklinin teklifi üç milyon üç yüz bin Türk Lirası. Sunmuş olduğu teminat mektubu ise üç yüz bin Türk Lirası.
Teminatı uygun.
İlgili isteklinin yeterlilik bilgileri tablosuna da bakalım. İlgili istekli teminat mektubu ayırt edici numarası girilmiş olup şahıs firması olup yeterlilik bilgisindeki tablolar geçerlidir. İkinci isteklimiz Alpmer İnşaat Beton Parke Büz Sanayi ve Ticaret Limited Şirketi. İlgili isteklinin teklifi üç milyon üç yüz yirmi bin Türk Lirası. Teminat mektubu ise yüz bin Türk Lirası.
Teminatı uygun efendim.
Son isteklinin de yeterlilik bilgileri tablosunu inceleyelim. Şirkete ait yöneticilere ait bilgiler, ortaklara ait bilgiler, teminat mektubu ayırt edici numarası girilmiş olup teklifi bu kapsamda yeterlidir.
İhalemizin birinci oturumunun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Ee, ikinci oturum sonunda, kapalı oturum sonunda kararı e-Kapı üzerinden görmek isteyenler görebilirler. Teşekkür ederiz.